ÖMER ÇALIŞKAN, Sivas Zaralıyım. Yaş 77. 16 yaşında geldim İstanbul'a. 16 yaşından bu yana İstanbul'dayım. Ümraniye'ye 76'da geldim. Sene 1976'da Ümraniye'ye geldim. Beşiktaş'ta oturuyordum. 76'dan bu yana İstanbul'dayım. Ümraniye'deyim. Geldik buradan bu arsayı aldık. Buraya bir gecekondu yaptık. Öyle devam ettik. Tabii ben Beşiktaş Yıldız Yokuşu'na kadar koşardım. Yıldız Yokuşu'ndan herhangi bir araba gelirse otostop yapardım. Köprüyü bu yana geçtim mi orada inerdim. Altunzade'ye kadar koşardım. Altunzade'den devam ederdim. Efendime söyleyeyim, oradan otostop yapardım. Ümraniye son durağa gelirdim. Ümraniye son duraktan sonra yürürdüm. Tekrar İnkılap Mahallesi'ne gelirdim. Sırtımda da 25-30 kilo yük. İki tane köpeğim vardı. Bir evin arkasında, bir önünde. Efendime söyleyeyim. Köpeklerin yiyeceği kemikler ayrı. Efendime söyleyeyim. Çocukların yiyeceği ayrı. Böyle devam ettik. Hayat böyle devam etti. Babam köydeydi. Ben 76'da babamdan ayrıldım. Geldim buraya. Annem de köydeydi. Sonra annem vefat etti. Babam vefat etti. Ondan sonra işte biz olduk bir aile. 12 sene oldu benim eşim de öleli. Köyde çiftçilik yapıyorduk. Ne yapalım? Mal davarcılık yapıyorduk. Davarımız, malımız çoktu. Benim o zaman 15 tane ineğim vardı. 5 tane mandam vardı. 150 tane keçim vardı. 80 tane koyunum vardı. Öyle bıraktık babaya, geldik buraya. Eskiden tabii ki komşuluk ilişkileri vardı ama şimdi artık herkes gittikçe yabancılaştı. Millet birbirini artık zor tanıyor yani. Eskiden tabii böyle komşuluk da eskiden çok iyiydi.
Ya şimdi cennet Ümraniye. Şükürler olsun. O zaman tabii ki sıkıntılar vardı ama şu anda öyle bir sıkıntı yok. Şimdi rahatız tabii. Şimdi Allah'a şükürler olsun. Şimdi ortam çok güzel. Sağ yok, sol yok, şu yok, bu yok. Millet ne çekti sağ sol davasında? Millet birbirini kemiriyordu. Gözünün önünde alıp alıp götürüyorlardı insanları. Şimdi cennet. Böylece öğütler şunlar. Sen iyi olursan herkes iyi olur. Başta kendin iyi olacaksın ki milletten de iyilik bekleyesin. Ümraniye tabii çok güzel bir yer. Ümraniye'de yaşamaktan tabii ki mutluyuz. Allah'a şükürler olsun, kavga yok, dövüş yok, şu yok, bu yok. Eskiden çok kötüydü. Evden dışarı çıkamazdın. Şimdi Ümraniye cennet. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Memnunuz. İyi bir insan. Allah işini gücünü rast getirsin. Belediye başkanımız çok değerli bir insan.